Şimdi e, tabii iki seneyi aşkındır pandemiyle boğuşan bir e, Türkiye, boğuşan bir esnaf teşkilatı. E, İnşallah bunlardan kurtuluyoruz. Kapalı alanlarda da maske zorunluluğu kalktı. Demek ki hastalığın boyutları, mikrobun gücü çok fazla düştü demektir. Bugünleri özlemişiz. E, kayıplarımız çok mutlaka. E, Türkiye'nin kaybı çok. Hepimizin var, esnafımızın var. Ama tamamlayacağız diye düşünüyorum. Ben zaten e, hep umutlu bir insandım. Yani toprak bize vermeye başladığında, her yer yeşermeye başladığında bizim e, morallerimiz de yeşerecek, güzelleşecek diye düşünüyordum. Ve aynı sözümün arkasındayım. E, bugün pazar yerine bakıyorum. Fiyatlar geçen haftaya göre yüzde yüz aşağı çekilmiş. Böyle on sekiz liraya on beş liraya salatalık falan yok. Salatalık şu anda altı yedi lira olmuş. Onlara bakmaya başladım. Ee, umutluyuz. Esnafın içinde geziyoruz. Tabii ki insanlarımızın alım gücü düşük. Ee, ona da e, devlet, hükümet elinden geleni yapmaya gayret ediyor mutlaka. Ben iyi olacağı kanaatindeyim. Ben toparlanacağı kanaatindeyim. Ee, bu kaotik sürecin bana göre tarih olacağı kanaatindeyim. Ama e, aşılmaz diye bir şey düşünmüyorum. İnşallah bu baharla, bayramla beraber bizim morallerimiz yüksektir. İyi olacağına inanıyorum. Ticari alışverişler güzel olacak diye umut ediyoruz. Ben iyi olacağı kanaatindeyim ya, kötümser olmanın bir anlamı yok.